Zahmet ettin. Teşekkür ederim.
Çıkışta alırım. Hı.
Dün geldiğinde biraz gariptin. Yani söylediklerin, hareketlerin farklıydın. Tamam, hayır, söylediğin her şey çok güzeldi, çok değerliydi. Orası ayrı. Ama gözlerinde bir hayal kırıklığı vardı. Bana anlatabilirsin.
Yağmur, bugün bizim ilk günümüz. O yüzden diğer şeyler, yani geriye kalanlar bir beklesinler. Bir dursunlar. Çünkü bugün yapmak istediğim tek şey seni mutlu etmek. Başka hiçbir şey istemiyorum. Onlar bir dursunlar. Bir beklesinler.
Peki.
Anlaştık mı?
Beyimiz öyle diyorsa. Ben kaçtım. Görüşürüz.
Görüşelim.
Bay bay.
Yağmur. Özür diliyorum. Korkuttum.
Ay, yok. Yok, korkutmadın da şaşırdım. Hayırdır, ne işin var senin burada?
Biraz konuşabiliyoruz.
Konuşabiliyoruz. İyi gel, kantine geçelim. Yani Akgün sana güvenip bir sırrını vermiş. Sen güvenini kırmışsın. Şimdi hemen seni affetmesini, güvenmesini bekleyemezsin.
Anlıyorum. Ama ben onunla yeniden arkadaş olmak istiyorum. Ona yeniden güven vermek istiyorum. Ben biliyorum ben hata yaptım. Ama işte Yağmur öyle bir baktı ki bana. Buram acıdı. Anlıyor musun? Ben onu sevdim. O da beni sevdi. Bana sevgi verdi. Ama ben alışık değilim birinin bana iyi davranmasına. Anlıyor musun? Ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden şimdi yeniden yeniden onunla barışmak istiyorum. Çünkü onun kafasındaki o hayali ben kırdım. Ayıp ettim. Anlıyor musun?
Anlıyorum. Bir hata yapmışsın ama pişmansın. Hatalar telafi edilebilir Gökhan.
Ben de onu istiyorum. Bak Yağmur, o bana yardım ediyor. Yarışacak benim için. Gurcu'nun arabasıyla. O Gurcu'nun arabasına söyle ona, bana getirsin. Ben o arabaya bakmak istiyorum.
Gökhan, bu yarış tehlikeli mi?
Hayır, yarışta problem yok. Yarış, yarış. Bir sıkıntı yok. Ben öyle. Önlem. Gurcu için yarışacak. Benim o arabaya bakmam lazım. Anlıyor musun? Önlem. Sadece daha iyi olacak. Güven bana. Ben arabalara güveniyorum. İnsanlara güvenmiyorum. Anlaştık?
Tamam, ben konuşacağım Akgün'le. Anlaştık.
Thank you.
Ya çiçekler bana mı?
Senden daha güzel bir kız var mı burada?
Ha, sırf güzel olduğum için bu çiçekler öyle mi?
Sırf güzel olduğun için değil ama güzelsin bayağı. Hadi.
İyi, güzelsek o zaman bir misafirimiz var. Şöyle.
Yağmur'un ne işin var? Senin ne işin var burada birader? Yürü Yağmur, arabaya bin gidiyoruz. Hadi geç.
Akgün, Akgün lütfen bir dinler misin?
Yağmur lütfen biner misin şu arabaya?
Akgün tamam lütfen.
Allah aşkına geçer misin şu arabaya?
Tamam lütfen ya bir kal. Yaptıkları için pişman. Önce yapıyor ediyor, daha sonra geliyor özür diliyor, pişmanlık duyuyor. Sence kime benziyor bu adam?
Yağmur bak bu adamla beni sakın aynı kefeye koyma. Sen bu adamı tanımıyorsun. O hatalı, günahı var. Ve farkında biliyorum.
Sen hata yapmadın mı Gökhan'a karşı?
Ya
O seni affetti. En azından bir dinleyebilirsin onu. Özründe samimi, tamam mı? Tamam bak bu yaptıklarını asla haklıya çıkarmıyor. Yaptıkları yanlış. Ama en azından bir dinleyebilirsin. Bir şeyler yapmak istiyor. Hem belki şu yarış için yardımı dokunur sana. Bak zaten bu yarışa karşı çok stresliyim. Sinirlerimi bozuyor yarış. Bari beni rahatlat. Benim de içim rahatlar.
sadece senin hatırına. Yemin ederim. Affetmek olarak algılamama bunu. Hani bir dinleyeceğim o zaman. Tamam mı? Sadece. Sadece senin için.
Tamam bu bana yeter.
Bak. Bakın ben sana hata yaptım. Ama ben istiyorum ki beni o hatayla tanıma. Bana bir şans ver. Ben yeniden sana kendimi tanıtmak istiyorum. Sana söz. Babanla ilgili bir daha konuşmayacağım. Sana onunla ilgili soru sormayacağım. Söz.
Bitti mi? Tamam, bu kadar mı?
Ben daha ne diyorum bilmiyorum.
Deme bir şey. Çünkü niye biliyor musun? Hala arkadan iş çeviriyorsun. Yanlışını yanlışla telafi ediyorsun. Benimle konuşmak yerine hala gidip Yağmur'la konuşuyorsun.
Sana yardım etmek istiyorum. Benim için yarışacaksın.
Sadece senin için yarışmayacağım. Ben orada o adama Gürcü müdür nedir ona bir söz verdim. Onun için de yarışacağım. Sıkıntı yok. Ya sıkıntı yok.